Merhaba, ben Bütünsel Motivasyon Koçu ve Eğitim Danışmanı Demet Canikli. Bugün sizlerle ilgili süreci paylaşmak, bilgilerimizle sizlere destek olmak için bu videoyu çekiyoruz. En çok sorduğunuz sorular arasında biz bu süreçle ilgili çocuklarımıza nasıl bilgi aktarımı yapabiliriz ve nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuyla ilgili size yardımcı olacağım. Ondan önce size bir örnek vermek istiyorum. Bir kişiye bir pastadan bahsederseniz ve bu pastanın tarifini al ve yap derseniz belki akıllarda yer edebilirsiniz, belki o kişiyi ikna edebilirsiniz. Ama bir kişiye yaptığınız pastayı ikram edip onu gösterip birlikte tadarak yaşadığınız o keyfi, o leziz tadı hissettirirseniz eğer kesinlikle o kişi bu pastayı bir daha yapmak için motive olacaktır, uygulamak isteyecektir ve tarifini sizden kendisi isteyecektir. İşte bütün bu e, olaylarda somutluk, gösterdiğimiz davranışlar özellikle çocuklar için çok önemli. Biliyorsunuz çocuklar belirli bir yaşa kadar somut algı içerisinde oluyorlar ve gördükleri şeylerden, hissettikleri durumlardan e, söylenenlere göre çok daha fazla etkilenebiliyorlar. Şimdi benim sizlere ilk önerim, lütfen siz öncelikle kendiniz bu durumun ne kadar olağan olduğunu kabullenmeye çalışın. Geçmişte defalarca çok farklı izdihamlar, olaylar, hastalıklar yaşamış bu dünya. Birçok salgın hastalık atlatılmış, birçok savaş atlatılmış ve bugün doğa koskocaman bir ekosistem olduğunu, bir bütünlük içerisinde olduğunu, evrensel bir çemberin içinde olduğumuzu bize hatırlatıyor. Öncelikle bununla ilgili okumalarınız, kendinizi rahatlatmalarınız, yazmanız, çizmeniz ya da meditasyon gibi tekniklere başvurmanızı öneriyorum. Ama bir şekilde zihninizi buna ikna edin. İkinci aşamada da eşler olarak birbirinizle bir anlaşma yapmalısınız. Bugün yeni bir durum var ve bu yeni durumda hepiniz sürekli ev içerisindesiniz. Bir kontrat hazırlamanız gerekiyor. Birbirinize tavırlarınızı, konuştuklarınızı lütfen masaya yatırın. Birbirinizden size neyin iyi geldiğini talep edin, isteyin ve bunu uygulayın. Yani özetle eşlerin birbiriyle iletişimini daha onarıcı, daha besleyici şekilde düzenlemesini e, mutlaka ilk şart olarak görüyoruz. Yani siz kendinizle ilgili bu süreci Bir şekilde aştınız ve uyum sağladınız. Daha sonra eşinizle bu durumu değerlendirip birbirinize olan tavırlarınızı, birbirinize olan sözlerinizi gözden geçirip bir anlaşma yaptınız. Bu anlaşmada pozitif iletişim anlaşması olmalı. Sonraki süreçlerde de çocuğunuza konuştuğunuz her şeyi onun gerçekleştirmesi, kabullenmesi çok kolay olacak. Çünkü siz çocuğunuza o pastayı tattıracaksınız, o pastayı göstereceksiniz. Eğer siz tarzınızı, tavrınızı, yaklaşımınızı e, sergilerseniz çocuklar tutarlılık görürler, size inanırlar ve kendilerini güven içerisinde hissederler. Konuşurken bu olayları nasıl anlatacaksınız? Çocuklara e, bir şey konuşurken konuşmak için değil, öncelikle onları anlamak için, e, onlardan sorular koparmak için konuşmaya niyetlenin lütfen. E, çünkü siz uzun uzun hiç durmadan anlatımlar yaparsanız yine onun hassas olduğu konuyu yakalamayabilirsiniz. Ben size böyle hızlı hızlı örnek vereceğim ama siz lütfen çocuğunuzla konuşurken o sakinliğe, biraz sorular koparmaya, onun tepkilerini ölçmeye birazcık dikkat edin. E, ve unutmayın, sizin söylediğiniz değil, onun ihtiyaçları, onun duymak istedikleri, öğrenmek istedikleri konuşmanızın ana merkezinde olmalı. Şimdi çocuğunuzla sakin bir ortam oluşturup e, sohbetler yapın. Sohbet havasında şunlardan bahsedin e, ve sorular sorun bu konularla ilgili. Örneğin sevgili kızım ya da sevgili oğlum, biliyorsun e, insanlar sürekli sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Biz daha önce sağlığımıza dikkat etmek için neler yapardık gibi sorularla sohbet açın. O da size iyi beslenirdik, uykumuza dikkat ederiz, kendimizi, vücudumuzu oyun oynarken koruruz, spor yaparız gibi birçok örnek verecektir. Siz de buna katkı olarak bir yandan da biz moralimizi de düzeltmemiz gerekiyor değil mi sağlıklı olmak için gibi katkılarda bulunarak karşılıklı bir sohbete dönüştürün olayı ama siz amaçlarınızı da bilin, o sohbet nereye varacak. Daha sonra insanların sağlıklı yaşaması için birçok yola başvurdu ve birçok disiplinde olduğunu çocuk diliyle onlara aktarın. Daha sonra da bugün dünyamızda bir salgın olduğunu, geçmişte de böyle şeylerin çok yaşandığını ve bütün dünya el ele verip bu salgını çözmek için bazı çözümler ürettiğini e, aktarın ve deyin ki biz de şimdi işbirliğiyle evde durarak bu salgını önlüyoruz. Aynı zamanda kendi vücudumuzu da koruyoruz. Ne düşünüyorsun? Bütün dünya bir işbirliğine girdi. Ne kadar güzel değil mi? Gibi olumlamalar yaparak çocuğunuzun bu konuda fikirlerini alın. Daha sonra Daha detaylı paylaşımlarınız mutlaka olacaktır. Bunları da sonraki videolarda görüşeceğiz. Lütfen kendinizden başlayarak dışarıdan değişim bekleyin ve kendinizden başlayarak çocuklarınızın mutlu, mesut ve motive olmasını bekleyin. Size güveniyoruz. Sevgiler, görüşmek üzere.